Arkadaşlar merhaba. Bugün 27 Aralık 2022 Salı günü son dakika şablonlarımızla tekrar beraberiz. Evet, bugün baktığımız zaman arkadaşlar tam 3 adet koşuyu, yani 3 adet farklı yeri, özellikle DİYARBAKIR var akşam. Daha sonra <clears throat> Voal ve Wolverhampton var. Her ne hikmetse şu anda Philadelphia'yı kaldırmışlar görünüyor. Aslında Philadelphia'da şu anda gayet güzel bir hava da var. Yani öyle bir hava muhalefeti falan diye bir şey yok. Sebebi ne acaba? Henüz de yazmamışlar arkadaşlar, herhalde öğreniriz. Evet, hemen değerlendirmelerimize geçelim arkadaşlar. Evet, bugün baktığımız zaman şimdi önceliğimiz bizim tabii DİYARBAKIR. Diyarbakır'daki şablonu verelim. Akşam yarışları olacak Diyarbakır'da. Kum pisti. Evet arkadaşlar Diyarbakır'da ilk ayağı kapat. Biraz strateji değişikliği yaptık burada bugün. Yani videomuz baki tabii. Videomuza göre insanlar istediğiniz gibi kendinize ait kupon yapabilirsiniz. Ama biz böyle bir düşüncemiz var bugün. Öyle görün olayı. Bir de böyle düşündük biz bugün. 8 alternatif bankoydu. Biz bunu kapattık arkadaşlar. Biraz kontra yapmamız lazım. İsmail Han Bey var ikinci ayakta. Şimdi bu üçüncü koşudan başlıyor biliyorsunuz. Burayı kapattık. Burası yani 9 at olmuş oldu. Burada İsmail Han Bey'i arkadaşlar biz banko atıyoruz. Bunu muhtemelen alacaktır Ferit Yardımcı. Bırakmak istemeyecektir. Diğer ayaklara geçtiğimiz zaman ise 3, 4, 5, 6 ve 8 olarak biz burayı evet 3, 4, 5 ilave ettik. Bu Vitali ilave ettik. Güzel çıktı. 40 çıktı. Üçüncü binicini alır mı? Zerre kadar inancımız yok ama mecburen yazmak durumundayız. Çünkü AGF 1 çıkmış. Bir de hani 25, 28, 30, 35 falan da değil. 40 çıkmış yani. Ferit Yardımcı bunun hakkını verecek mi? Yani zerre kadar inancımız yok yani, onu söyleyeyim size. Ama yazdık mecburen. 6. koşu. Evet, 1, 3 ve 8 dedik. Buraya 8 bankoydu Faralina. Da yani önüne gelen favori atı Ferit Yardımcı biniyor yani sonuçta. Biz burada bu safkanı arkadaşlar yanına iki tane de 1 ve 3'ü koyduk. At buraya koyabilirseniz koyun. Ama burada King Savaş'tan güzel bir koşu çıkacaktır bugün Hasan Altundağ. Aksi takdirde 1 numara devreye girer diye düşünüyoruz arkadaşlar. Farelina okey. Esas bu İsa Katar'a bombayı yaptırıyorlar. Burada London of London da gelebilir. Bu ayak karışık yani, onu söyleyeyim size. At yazarsanız buraya mutlaka yazın. O London of London'u yabana atmayın yani. Bir kere koşmuş. Pardon.
Tarbiye bir kere koşmuş da London of London arkadaşlar bugün dikkat. 7. koşu şartlı 4, 3 yukarı İngilizler 1200 metre çıkacaklar. Şimdi 7. koşuda da şöyle bir durumumuz var. Baba Hancı'yı tek atıyoruz burada. Evet, zaten alternatif bankoydu o Baba Hancı. Necmi Altın'la tek atıyoruz arkadaşlar. Çok net bir tek bu. Yani bir aksilik olmazsa getirmesi lazım. Saf küvi temsilcisini <laughs> anasını ağlatıyorlar atın. Yani burada şu hallere bakın. 8'ler, 6'lar, 5'ler falan filan. Açın bakın bitirişlerine. 5 boy, 10 boy, 5 boy, 10 boy geriye attırıyorlar atları. Yani neyse. Yapacak bir şey yok. Adamlar başka türlü nasıl para kazansın? Onların bildiği yolu. Evet arkadaşlar 1, 2, 4, 8, 11, 12 ve 13. Burasında biraz incelttik burayı ama burayı mesela 9 vardı burada. Ne vardı başka? 8 var. 2, 4 var. Arkadaşlar hepsi var hemen hemen. Bir tek buraya 9'u ilave etmemiz gerekecek. O kadar. Aslında bana kalsa kapatırım yani. İlk ayak kapalı, son ayak kapalı. Şu ortadaki durum önemli. Şurası önemli. Evet, Diyarbakır'ı bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Yabancı yarışlardayız şimdi. Vaal'e geçelim. Vaal'de bugün baktığımız zaman elimizde ne var? Bol bol alternatif banko vermiştik. Arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Videomuz bakidir daima. Burada 10 numara alternatif bankoydu. 1, 2, 4 ve 9 dedik. Atılabilir aslında Vaal'deki bu 10 numara. Yani o zannedersem güzel bir AGF çıktı onda. Evet. Vaal neredesin? Evet, şurada bir 10 numara Kevin Habib 36 çıktı. Yani atılabilir yani. Bakalım demiştik hatta ama biz burayı biraz daha garanti geçmek istiyoruz. Yani burası, yani onu tek attığınız anda bu kupon düşer zaten. 3 ve 4 dedik ikinci ayağa. 3 ve 4 Kumalo, Ryan Munger. Burada da bu iki attan vazgeçmek mümkün değil yani. Mümkün değil. Öyle geçiyoruz bunu ama seçerseniz iyice düşer artık altılı yani. Yani iki tane arka arka tekle düşünsenize. Burada bir numara, ya bugün zaten ya çok verecek ya çok az verecek. Ya çok fazla verecek ya ortasını vereceğini zannetmiyorum. 1, 3, 5, 10. 1, 3, 5, 10 arkadaşlar. Yani 1 ve 10 biraz ön planda. 5 ve 10 planda tabii ki. 3, yani bunu kapatmışız burayı böyle favori bakımından. Şunlardan bir tanesi gelse bu altılı zıplar havaya. Matsunyane. Matsunyane. Biz bu Raksa'yı verdik aslında ama bugün yazmamışız bakın. Çıkartmışız onu. Raksa.
Beşinci koşu dördüncü ayak 2, 3, 5, 6, 7, 10, 11 arkadaşlar. Bunu hiç değiştirmemiş zaten. 3 burada alternatif bankoydu. Banha Bridge'e bakalım. Evet, Banha Bridge, Matsunyane. Ha, Matsunyane burada. Alternatif bankoydu o. Onu o şekilde değerlendirmişiz. Evet, burayı da böyle geçmeye çalışacağız. Dikkat bu ayağa da. 2, 3, 5, 6, 7, 10, 11 arkadaşlar. Beşinci ayak, altıncı koşu 1, 2, 3, 6, 8 ve 10. 8'i ilave etmişiz buraya. 8'de ne var? Destiny of Souls. Evet. %15. 83. Tabii yani ilave etmek lazım onu da. Ve son ayağa geçiyoruz burada. 4 numara Texas Red. Zaten bankoydu. Onu da değiştirmemişiz. %30 çıkmış Ryan Munger'le. Evet arkadaşlar, siz ona göre bakın, bu ayak da aslında çok rahat değil. Ama bir seçim yapmak zorundayız tabii. Burada bu İrlandalı The United States babaya güveniyoruz bakalım. Burada bu atı geçecek olan Querari koşmuyor. Querari 6 numara. Time of Thief. Yani en yukarıda bu kalıyor arkadaşlar. Bu 4 numara kalıyor en yukarıda. Tehdit eden atlar çıkmış resmen. Bronco Blitz Kumalo'yla. Şu da Vizionare de fena değil bakın bu da. Bu da iyi. Ya bunun rakibi bana göre 1. Ya burada istiyorsanız alın, ikili falan da alın yani buna. Evet, 4 2 ikili. <laughs> Arkadaşlar burasını da geçiyoruz bu şekilde. Şimdi önemli bir Wolverhampton var. Yani Wolverhampton'da da bakalım bugün ya rezil edecek ya vezir edecek bizi. Evet. Arkadaşlar Wolverhampton'da ilk ayağı biz burada kapatıyoruz. Normal şartlar altında ilk ayakta aslında hani keşke ağız geçebilsek. Biz ilk ayakları böyle çok at yazmayı çok sevmiyoruz ama yabancılarda özellikle. Şimdi Molly Phillips'e nasıl güveneceksiniz? Burada hani belki Frame Norton Bomb Squad'la gelecek. Ama olmaz yani. Tek atacak bir at değil o. Biz burayı kapattık arkadaşlar. 10 atı da yazdık buraya. İkinci ayakta 9 numara zaten bankomuz, onu hiç değiştirmedik. 9 numara aynen öyle kalıyor. So Many Questions David Probert'la güzel de çıkmış zaten. Evet, dördüncü koşuda ise 3, 4, 7 ve 8 var. 4'ü ilave ettik. 7 burada çok ön planda aslında Kitten Stream. Wolverhampton'da birinciliği de var. Hala Luke Morris yazıyor burada. Elisha Whittington olması lazım ama bakacağız artık kim bindiğine. %14 çıktı bakın gördüğünüz gibi. Bu safkanın gelme ihtimali çok yüksek bana göre. Luke Morris koşuyorsa, biniyorsa daha iyi. Normal jokey çünkü. Öteki Apprenti. Evet, burada da 10 numara Banko arkadaşlar. 10 numara Anisette Daniel Muscutt'la. Evet, Daniel Muscutt arkadaşlar çok 10 numara bir jokey bu. Daniel Muscutt. Öyle orta yaşın biraz üstü. Çok tecrübeli, çok karakterli bir jokey bu arkadaşlar. Güzel de bir atı biniyor bugün. Banko. 6. koşu. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 dedik buraya. Tamamını yazdık. Kapattık burayı yani. Sizin anlayacağınız. Arkadaşlar Excel Power okey. Tamam da hani burada belki bir hani o da Apprenti ve Harry Burns. Yani tutulacak bir durum yok bunun tek olarak. Bilemiyorum yani burada şimdi hatırlarsanız burayı 2-1 diye geçmiştik. Bakın 24 saat evvelden verdiğimiz tahminin isabetliliğine bakar mısınız arkadaşlar? 2-1 dedik. Daha sonra 5 ve 6 dedik. İkinci grup dedik. Daha sonra da 4 ve 3 dedik. Bunda AGF'yi sektirmişiz biraz. O da %3, %4. Yani ikişer ikişer ayırmışız resmen yukarıdan aşağıya doğru sıralamamız değil. Mesela 1-2 değil 2-1 diyoruz. 24 saat evvelden işte böyle isabetli AGF sıralaması yapıyoruz arkadaşlar size. 7. koşu son koşu yani 7, 8, 4, 2, 1, 10 ve 3 demiştik. Bakalım burada. Evet, 7 yok. Harbor Vision, Daniel Swift'le. Arkadaşlar bunu ilave edelim. Bu 7 herhalde. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu bilmiyorum siz mutlu musunuz ama biz hiç mutlu değiliz. Bu kendi kendine basıyoruz ya basılmıyor. Güncelle diyor. Basıyoruz, güncelliyoruz. Tekrar bir şeyler oluyor. Garip yani bu TJK acayip enteresan bir şey yaptı. Çok rahat değiliz yani. Kayıtlı kuponlarımız bir gün sonra kayboluyor. <laughs> Dönemiyoruz geriye, bakamıyoruz yani ne yaptığımıza. İlginç hale getirdi. Arkadaşlar Wolverhampton'ı tekrar açıyorum. Bir de dün akşamki Gulfstream'den bahsedeceğim. Bu 144'ü isterseniz inceltebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada şu Kitten Dreams'i eğer gözünüz kapatırsanız bu kupon, yani bunu da banko atarsanız eğer, yani burası, burada da 1-2'yi geçerseniz mesela, eğer çok büyük bir beklentiniz yoksa Kittens buraya inceltin. Burada da 1-2 geçerseniz bu kuponu bayağı bir 20-30 liralara düşünürsünüz. Onu söyleyeyim ama en azından kazanacağımız 1000-1500 yani maksimum. 1000-1500'ü de geçeceğini zannetmiyorum.
Evet arkadaşlar, dün çok güzel bir gece yaşadık gene Gulfstream Park'ta. Burada banko verdiğimiz safkan ikinci altının ilk ayağı Candy Light. Arkadaşlar çok ilginç bir şey oldu. Ben bunu gözlerimle gördüm. Ganyan 6 liradan yarış esnasında 4,5 liraya düştü. Yani update ediyor bu. Update, update, güncelle falan olayları var bunlarda da. Ben anlamıyorum ama neden yani düşer. Bilemiyorum. Yani yanında değiliz. Bakın normalde hipodroma gittiğiniz zaman bakarsınız orada sabit kalır. Veya bayiye gittiğiniz zaman baktığınız zaman ekrana orada sabit kalır. Geceliğin böyle bir imkan yok. Allah'ın gecesi 11-12'si. Böyle bir imkanımız yok. Sadece internetten bakabiliyoruz bunlara. Bakın eğer TJK bakın böyle bir şey yapıyorsanız çok ayıp ediyorsunuz gerçekten. Yani böyle bir şey yapmayın. Böyle bir şey yapıyorsunuz. 6 liralık ganyanı nasıl 4,5'a düştü ben anlamadım. Ama ben size TJK size sesleniyorum. Ben bundan sonra bu gece koşularını video alacağım şeylerini. Koşuyla beraber. Video alacağım. Bakın aksi takdirde CİMER'e başvurdurtacağım. Eğer böyle bir şey yapıyorsanız bunu sakın yapmayın. Anlatabiliyor muyum? Bu ben gözlerimizle gördük biz bunu. Neyse sonuçta 4,5'a düştü. Hani bu neyi etkiliyor? Biz gördüğümüzü söylüyoruz sadece. Burada da arkadaşlar alternatif banko verdik 7. koşuda. Bu çok enteresandı. Bu Jose Morelos aslında apprentice statüsünde devamlı bu adama pahalı atları veriyorlar. Biz hatta söyledik, dedik ki böyle böyle bu adama bu pahalı atları veriyorlar ama adam bir ara böyle gerilere falan düşürüyor atları. Herhalde dedik bu şey çıkıyor yani idmana çıkartıyor bunları. Ama dün 3 tane yarış kazandı bu adam arka arka. Bunu da bu atın gelmeme ihtimali yok ya. Ama biz inanamadık. Ben artık hiç ellemedim. Yani değiştirmedim yani. Kendi kuponum da 4'te kaldı benim. Ufak 20 liralık, 22 liralık kupon yapmıştım öyle izleyeyim diye. Şaşırdım ya. Ya keşke büyük yapsaydım. Çok vermedi gerçi. 4500 lira mı ne verdi? Ama bununla da ilgili eğer premium üyelerimizle şu anda henüz iletişime girmedim ama birçok ben kullandığına inanıyorum onu. Alternatif bankolarımızı premium üyelerimiz devamlı kullanıyor. Rast gelsin, güzel oldu arkadaşlar. Evet, bugünkü videolarımız burada sonuna geldik. Herkese güzel bir salı günü geçirsin. Olsun, iyi yıllar olsun. Hoşça kalın.